Biyoçeşitliliği ve seyrine doyum olmayan manzarasıyla ziyaretçilerini cezbediyor.
Ali abi ipi çıkar abi. Bir seferde oradan ipi geçirebilecekmiş. Üçüncü de ipi geçirdi. 10'da 10. Buyur abi. 9'da bırakıyorum çünkü abi Ali abi var ya. 3'te 1 yaptıydı abi. <laughs> Ramazan abi şöyle bir hapaz alalım. Ay maşallah. Usandıkça mı osandıkça mı?
O sandıkça baba.
Keskin ilçemiz de turizm yönünden, tanıtım yönünden elimizden gelen her şeyi belediye başkanımızla birlikte yapacağız.
Keskin tavayı herkes yapar, herkes yer ama keskin tava keskin de bizde yenir.
Şu keskin tavayı bir açın bakayım diyorum. İşte değerli dostlar, ülkemizin gururu.
Seramik atölyesiyiz.
Ne olur az konuşun, zaten dinlemiyorum. Bu biraz daha sessizliği sevenler için. Rahmi Pehlivanlı, kralların ressamı.
17 tane müzede eserleri sergilenmekte.
Sulu mağara bakar mısın abi? Suyun berraklığına, temizliğine bakar mısınız? Çiçek anne 96 yaş iyi yaş ya.
Burada Çeşnigil Köprümüz var. Seyir Tepemiz var. Kızılırmak'ın kenarında. Sulu mağaramız var.
En iyisi gezmek yeni bölümüyle cumartesi günü ülkede.
52 yıldır bu mesleği yapıyorum. Çırak olarak başladık, bugünlere geldik. Ben çok aktiftim, mesleğe meraklıydım. İş potansiyelimi görüyorlardı, onun için beni aldılar.
Babamızdan aldığımız bayrağı daha ileri taşımak için elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz.
Mesleğe ufak yaşta başladık. Babam çok iyi bir ustadır. Biz de onun yanında gide gele gide gele mesleği öğrendik, sevdik.
Kıymamız aynı bu şekilde sırta çekilmiş. Adana kebabımızı, yani özelliği kuzu olması bir kere. Kuzunun verdiği lezzeti dana eti vermez.
Mesleğimiz olduğu için bu işi severek yapıyoruz. Bizim için basit yani kılan bunlar.
Fıstıklı kadayıf yapacağız şu anda. Pekmez kadayıfın kıtır olmasını sağlıyor pişerken. Çekilmiş fıstık tabana inmemesi gerekiyor. Bunu yapmak kadar pişirmek de şerbeti de çok önemli yani.
Ülkenin Alın Teri her cumartesi Ülke TV'de.
Gıdalarımızın topraktan sofraya olan serüvenini öğrenmek üzere çıktığımız yolculukta Kuzey... Bu geçen seneden kalmış tohumlar.
Tabii bu kurumuş geçen sene tohumları. Şurada tazesi yani.
Siz. Sahne fobim var benim.
O zaman tatil mi? Yoksa sen sihirbazdan mı korktun?
Ya beni yok etseydi?
Tatil için fırsat arayanlar. ETS'de fırsatlar bitmez.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın güçle ışık hızında bir mücadelenin her saniyesini hisset. Excalibur, oyunda güç budur.
İhtiyaçlar için durmadan hesap kitap yapıyorsan şimdi burayı bir dinle.
Hesap basit, hesap basit.
Hesap.com'a gir, bankaların %0 faizli 85 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Hesap basit, hesap basit.
Bu bir vücut değil, senin en değerli yatırımın. Vitamini, egzersizi bol, derdi tasayı az tutmalı. Yetmez. Sigortam Net'ten sağlık sigortası yaptırmalı. Çok avantajlı fiyatlardan yararlanmalı.
Kazancım net, sigortam net.
Arabanı arabam.com'a değerinde drink sat.
İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlardaki alışverişinize iPhone telefon, Arçelik 4K 65 inç televizyon veya Arçelik 9 kilogram kurutma makinesinden biri hediye. Ya da isterseniz anında %10 indirim.
Her ev güzel İstikbal'le.
Vakıfbank sunar. Vakıfbank sundu.
Bu yaz denize sıfır, stres sıfır. Çünkü Hangi Kredi'de faizler sıfır. Hemen Hangi Kredi'yi indirin, %0 faizli 85 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Hangi Kredi?
Türkiye'nin haber kültür kanalı Ülke TV'nin web sitesi yepyeni arayüzüyle okurlarının karşısına çıkıyor. Ülke gündemine damgasını vuran olaylar, dünyayı sarsan gelişmeler ve Ülke TV'nin ilgiyle izlenen programları ülketv.com'da bir tık uzağınızda. Haber her yerde, gerçekler Ülke TV'de.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın güçle ışık hızında bir mücadelenin her saniyesini hisset. Excalibur, oyunda güç budur.
Kim demiş sıfır etkisiz eleman diye? Bunu sıfır faizli krediyi alınca konuşalım.
Hesap basit, hesap basit.
Hesap.com'a gir, bankaların %0 faizli 85 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Hesap basit, hesap basit.
Çok konuşulacak kampanya yine Bellona'da. Belirli tutardaki alışverişlerinize büyük ekran Samsung 65 inç QLED TV hediye veya anında %10 indirim fırsatı. Kaçırmayın.
Gigabyte'lar ziyan oldu ziyan. Ah dakika.
Bir sakin ol ya. Turkcell çözdü o işi, artık hiçbir şey ziyan olmuyor.
Tabii ya, Turkcell çözer.
Yılların derdini Turkcell çözdü. Tumbara devri başladı. Artık paketinizden artan gigabyte, dakika ve SMS'ler ziyan olmuyor. Tumbara'da puan olarak birikiyor. Üstelik istediğiniz zaman kullanılabiliyor. Tumbara'yı Turkcell uygulamasından ücretsiz aktive edin.
Kıbrıs'ta Tatlısu Köyü'nde Yalı Mahallesi'ndeyiz.
Türkiye'nin ilk ve tek AdBlue taşıt tanıma sistemi Bluematic sunar.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre bölgelerimizde hava durumu günün en düşük ve en yüksek sıcaklıkları şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı bulutlu. İstanbul 29-20, Bursa 32-21, Balıkesir 32-21, Edirne 33-20, Sakarya 31-23, Kocaeli 30-24 derece. Ege bölgesinin genelinde hava açık. İzmir 35-26, Denizli 40-26, Afyon 36-20, Muğla 36-22, Aydın 39-24, Kütahya 33-18 derece. Akdeniz bölgesinde hava açık. Adana 36-23, Antalya 31-24, Burdur 38-22, Mersin 31-26, Hatay 32-25, Kahramanmaraş 40-24 derece. İç Anadolu bölgesinin genelinde hava açık ve yer yer parçalı bulutlu. Ankara 38-20, Konya 38-22, Çankırı 39-19, Kayseri 37-18, Sivas 33-15, Eskişehir 32-22 derece. Karadeniz bölgesinin geneli parçalı bulutlu. Trabzon 27-21, Kastamonu 34-14, Samsun 30-21, Bolu 29-17, Sinop 32-22, Tokat 40-18 derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu ve yer yer açık. Erzurum 29-14, Ağrı 31-13, Van 26-15, Malatya 39-22, Kars 26-10, Erzincan 35-19 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesinde hava açık. Diyarbakır 42-23, Gaziantep 40-23, Siirt 39-24, Şanlıurfa 42-29, Şırnak 36-25, Mardin 37-24 derece.
Türkiye'nin ilk ve tek AdBlue taşıt tanıma sistemi Bluematic sundu.
Ziraat Bankası sunar.
Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü %1.61 artışla 10.331 puandan tamamladı. Serbest döviz piyasasında Amerikan doları 40.0728 liradan, Euro 46.9603 liradan işlem gördü. Gösterge tahvilin bileşik faizi %40.43 oldu. Kapalı çarşıda Cumhuriyet altını 27.899 liradan satıldı. Çeyrek altın 7.007 liradan, gram altın 4.273 lira 75 kuruştan alıcı buldu. Dünya piyasalarında altının ons fiyatı 3.317 dolar oldu. Amerikan ham petrolü 66 dolardan, Brent petrol 68 dolardan işlem gördü.
Ziraat Bankası sundu.
İyi akşamlar efendim. Arka plana hoş geldiniz. Ben Mustafa Yıldız. Bu akşam da yine haberlerimizle, sıcak gelişmelerle ve satır aralarında kalan detaylarla huzurlarınızda olmayı sürdüreceğiz. Yine yoğun bir hafta geçirdik ve bu haftayı yine